Değerli kardeşlerim, kanalıma hoş geldiniz. Endemik Yayınlarının 15'li TYT, AYT geometri denemelerinden arkadaşlar TYT 7. denememizi sizler için çözeceğim. Hemen başlayalım birinci sorumuzda. Şimdi birinci soruda şair bize şunu demiş. ABC dik üçgen, ondan sonra BA ile AC diktir. Tamam. Ondan sonra AE ile ED diktir. BE EC eşit. Bu da arkadaşlar tamam. ACB 50 derece ise BAD kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar 90 derece gelmiş. Eşite eşit. Al sana şurası da eşit mi? Evet. Bu bana neyi hatırlattı arkadaşlar? Burada muhteşem üçlüyü hatırlattı. Güzel. Ondan sonra devam edelim. BE, EC bir de ED. Peki bu da onlara eşit geldi mi? Bakın şu kenarda onlara eşit geldiği için demek ki bu 45 45 90 üçgenidir. Şurası 45. Şuranın tamamı 45. Bakın burası arkadaşlar 50 derece. Buraya kaç derece kaldı? Bakın burası da 50 zaten. Şuranın tamamı 90 olması için buraya 40 derece. Tamamı kaç derece olması gerekiyordu? İkizkenar olduğu için 45. O zaman şu minik yere 5 derece kaldı ki zaten BAD 5 derece oldu. Tamam arkadaşlar. Muhteşem üçlüden bakın eşit eşit. Bu da eşit. Bu da onlara eşit. Bunu şurada zaten bize vermiş. Birinci sorunun cevabı A şıkkı çıktı. 2'ye geldik. İkinci sorumuzda demiş ki şekil 1'deki ABD üçgeni AD boyunca katlandığında şekil 2'deki AB üssü D üçgeni oluşuyor. B üssü C 1 ise BC kaçtır? Güzel. Katlama sorularında katlanılan yerden açıortaydır. Uzunluklar değişmiyor. Bakın arkadaşlar şunu şöyle şuradan katladık. Şuraya katladık. Burası 15 derece ise burası hocam bakın şurasıyla şurası arkadaşlar bakın. Eski haline getirelim şöyle. Şunu şöyle şu hale getirdik. Hocam burasıyla burası bakın şunu arkadaşlar nereye getirmişler? Buraya getirmiş. Yani şurasıyla şurası birbirine eşit. Ondan sonra şuradaki kenarımızdan dolayı arkadaşlar burası kaç? 30 derece mi? Şurası 30. Peki şuradaki açımız yine 30 değişmedi. O zaman burası 15 derece. Burası da eşit geldi. Dikkat ettiniz mi? Yani burası bir arkadaşlar 30 30 20 özel üçgeni oldu. Bakın şurası. Güzel. Devam edelim. Şimdi burası bir birimse burası da artık bir birim. Bir birimse burası bir birim. Büyük üçgene baktığımız zaman şuraya arkadaşlar A, B, C üçgeninde 30 30 şu üçgene baktığımız zaman A, B, B üssü üçgeninde 1, 1. Burası kaç oldu? Kök 3. 30 30 20 özel üçgeni. Benden BC'nin tamamı istendiği için yani cevap kök 3 artı 1 gelir. Tekrar söylüyorum. Katlama sorularında katlanılan yerden açıortaydır. Uzunluklar değişmiyor arkadaşlar. Bakın şunu şöyle katladık. Şunu şuraya katladığımız için şu şuraya geldi.
Şurasıyla şurası üst üste geldi. Şurasıyla şurası eşit. Demek ki bu bir ikizkenardır. Burası açıortay. Şimdi arkadaşlar burası 30 derece ise burası 30 dedik. Burası 15 ise demek ki burası 15. Hatta burası da onlara eşit geldi. Ve ondan sonra şuraya zaten ikizkenar geldiği için 1'e 1 dedik. 1, 1. Burası 30 30 120'den 30 30 120'den 1 1 kök 3. Benden istenilen kök 3 artı 1 yani BC'nin tamamı kök 3 artı 1. Yani cevap E şıkkı çıkmış oldu. Gelelim buna. Şekildeki ABC 30 derece ve ABC'nin iç bölgesinde alınan bir K noktası için BK 4'tür. Tamam. K noktasının AB, bakın arkadaşlar AB'ye göre simetrisi şudur. Yani şunu şöyle aldığımız zaman bu bir arkadaşlar ikizkenar üçgen oluyor. Güzel. Simetrisi bu şekilde. Bunun da simetrisini aldığımız zaman şu da şöyle hocam. Bu da yine arkadaşlar şöyle. Bu da onlara eşit. Burası demek ki açıortay. Burası da açıortay. Peki. Demiş ki K noktasının AB'ye göre simetrisi L. Ondan sonra K noktasının BC'ye göre simetrisi de M. Tamam. Demiş ki BML. Üçgen BML arkadaşlar bakın BML noktadan birleştirmesiyle oluşan üçgensel bölgenin alanı nedir? Bakın arkadaşlar şöyle biraz yakınlaştıralım. Şimdi buradaki açımız, şuradaki açımız. Ben buraya A, A, buraya da B, B dersem A artı B 30 değil miydi? O zaman 2A artı 2B ne olur? 60 olur. He, bakın ben şunu şöyle şöyle çizdiğim zaman hocam buradaki açımız 60. Şunlar eşitse bu bir ikizkenar üçgen, artık bu bir eşkenar üçgen oldu. Bakın 60 60. Bakın BML üçgeni bir eşkenar üçgen, yani bir kenar 4 olan bir eşkenar üçgen. Bu da alan nedir? Eşkenarın alanı 4'ün karesi kök 3 bölü 4. 16'yı 4'e böldüğüm zaman cevabımız 4 kök 3 olarak bulunur. Üçüncü sorumuzun cevabı B şıkkı çıktı. Simetri sorularına dikkat ediyoruz. Geldik 4'e. Yukarıdaki şekilde AB ile CD birbirine eşit. Güzel. BA ve CD çubukları B ve C noktaları sabit olmak şartıyla ok yönleriyle döndürülerek A ve D uçları K noktasına. Arkadaşlar bakın döndürdüğümüz zaman şu şuraya gelecek. Herhangi bir değişim yok. Yani bu AB ile AK eşit. Buradan da bir döndürme yapmış. Şu da şurası yine eşit. Güzel. AB çubuğu saat yönünde 40 derece döndürüldüğünde alfa kaç derece? İkizkenarlar zaten havada uçuşuyor. Hocam burası 40 mı? 40 derece döndürüldüğü için burası kaç? 30. Burası kaç? 30. Şuraya kaç derece kaldı? 50. Burada bir ikizkenar var. Burası alfa ise burası alfa. O zaman 2 alfa artı 50 180'den alfa eşittir 65 derece olarak bulunur. Dördüncü sorumuzun cevabı B şıkkı çıktı. Geldik 5'e. Dik koordinat düzleminde noktaları ABCD paralelken ardışık 4 köşesi de BD köşegenin üzerinde bulunduğu doğrunun eğimi. Güzel. Şöyle arkadaşlar bakın şöyle bir paralel kenar şöyle çizelim.
A dedim, B dedim, C dedim, buraya da D dedim. Şimdi A noktası 2'ye 3 yazdım. 2'ye 3. B noktasını yazdım 1'e eksi 2. C noktasını yazdım 3'e 4. Ve D noktası da x'e y. Arkadaşlar bakın paralel kenarda şöyle formül vardı. Apsisler toplamı 3 artı 2 5 eşittir x artı 1'den x 4 geldi. Y'yi de bulalım hocam. Y. Y eksi 2 eşittir 4 artı 3'ten. Y de buradan arkadaşlar 7 diğer tarafa attık. Buradan da 9. Demek ki artık 4'e 9 olarak biliyorum. Peki benden istenilen BD'nin eğimi değil mi hocam? MBD. Bakın arkadaşlar şöyle yazıyorum. MBD eşittir. Buradan 9 eksi eksi 2 bölü 4 eksi 1. 4 eksi 1. Bu da ne yapar hocam? Yukarısı 11 aşağısı 3. Cevabımız bu soru için D şıkkı çıkmış oldu. Geldik 6. sorumuza. Arkadaşlarım buraya dikkat edelim. Şekil 1'deki kenarları 6 birim ve 8 birim olan dikdörtgen eşit uzunluktaki iplerle A ve D noktalarında tavana bağlanmıştır. B noktasının yere uzaklığı 4 birim, daha sonra D noktası ip kopunca dikdörtgen şeklindeki gibi dengede kaldı, gözlemlenmiştir. C üssü noktasının yere uzaklığı kaçtır demiş. Şimdi dostlar bakın ilk önce şunu şöyle çizelim. 6, 8 burası 10 değil mi? Tamam. Bakın şurası, dikkat ettiyseniz yine burası 6 ise burası 6, 8 ise burası 8, 6, 8 yine burası 10. Güzel. Peki A noktasının şuradan şuraya kadar olan mesafesi 12 değil mi? Bu da aynı mesafe hocam. O zaman 10 artı x aslında şu 12'ye eşittir. X buradan 2 birim olarak bulunur. Cevabımız C şıkkı bulunmuş oldu. Basit bir soruydu. Geldik 7'ye. Demiş ki Nihat matematik dersinde yaptığı etkinlikte dik koordinat düzleminde bir nokta işaretliyor. İşaretlediği bu nokta 3 birim sola 4 birim yukarı öteliyor. Bulduğu noktaya aynı işlem tekrar uygulandığında orijin noktası elde ediliyor. İlk noktanın orijine uzaklığı nedir demiş. Arkadaşlar bir tane A noktası A'ya B aldığımız zaman bunu ne demiş ilk başta arkadaşlar? Şöyle aldığımız zaman birinci şeyde ne almış? 3 birim sola, yani x eksi 3, bir de 4 birim yukarı y artı 4. Tekrar uyguluyor bunu. X eksi 3 eksi 3 çıkardığımız zaman buradan arkadaşlar x eksi 6'ya y artı 8 diyeceğiz. Artık A noktamız ne oldu hocam? A noktamız arkadaşlar şöyle A2 noktası diyelim. Çünkü iki defa şöyle aldık ya. A'ya B. Bu artık kaça kaç oldu hocam? X eksi 6'ya y artı 8. Bunun arkadaşlar orijin olduğunu, yani x'in 6, y'nin de eksi 8 olduğunu söyleyebiliriz. Değil mi?
Diyor ya burada. Demiş ki arkadaşlar orijin noktası uygulandığında orijin noktası elde ettiğini farkı. Demek ki x 6 y eksi 8. Peki burada arkadaşlar ne diyor? Nihat'ın işareti ilk noktanın orijine uzaklığı. Orijin neydi hocam? 0'a 0 mı? Ben bu noktayı da artık A2 noktasını da buldum. 6'ya eksi 8. O zaman OA uzaklığı eşittir. Karekök içerisinde 6 eksi 0'ın karesi artı eksi 8 eksi 0'ın karesinden cevabımız 6, 8, 10'dur arkadaşlar. Direkt yazıyorum. Cevabımız bu soru için C şıkkı çıkmış oldu. Hocam başka bir çözüm yöntemi var mı? Var arkadaşlar. Şöyle 3 birim mesela bir nokta kabul ettik. Şurada bir nokta kabul ettik. Bunu 3 birim sola 4 birim yukarı. Yine aynı şekilde arkadaşlar 3 birim sola 4 birim yukarı. Şuradaki mesafe isteniyor. Yine arkadaşlar 6, 8, 10 yapıyor. Burası 3, burası 4, burası 3, burası 4. Şöyle bakın dikdörtgen, bakın arkadaşlar şöyle dikdörtgen 4'e 4, burası 3. 6, 8, burası yine 10 yapar. Cevabımız C şıkkı. Bu da ikinci çözüm yöntemi olsun. Geldik buna. Yarıçapı bir birim olan 6 adet çember şekil 1 şekil 2'deki gibi veriliyor. Şekil 1'deki çemberlerin merkezin birleştirilmesiyle oluşan üçgenin alanı S1, şekil 2'deki çemberlerin merkezin birleştirilmesiyle oluşan dikdörtgenin alanı S2, S1 bölü S2 oranı nedir? Şimdi arkadaşlar madem yarıçaplarımız 1 ise burası 1'e 1, burası 2, burası 1, 1, 2, 1, 1, burası 2. Demek ki bu nasıl bir üçgen oldu biliyor musunuz? Bir kenarı 4 birim olan arkadaşlar bir eşkenar üçgen oldu artık. Burası 64, burası da 4. S1'in alanı yazabilirim. 4'ün karesi kök 3 bölü 4 bana arkadaşlar 4 kök 3'ü veriyor. Birincisini bulduk. Geldik 2'ye. Hocam burası 1, 2, 1, 1, 1. Buradan da zaten burası 2, burası 4. Bir dikdörtgen oldu. 2 çarpı 4'ten S2'nin alanı da 8 geldi. S1 bölü S2 oranı eşittir. 4 kök 3 bölü 8 yani kök 3 bölü 2 olarak bulunur. 8. sorumuzun cevabı D şıkkı çıkmış oldu. Şöyle bakabilirsiniz. 9'a geldik. Dikdörtgen prizma şeklindeki eş peynir kalıpları ayrıtlarına dik olacak şekilde birer birim aralıklar dilimlere ayrılacaktır. Aşağıdaki bir peynir kalıbının kesim doğrultusu yapılacak kesim sayısı verilmiştir. Bu doğrultuda yapılması gereken kesim sayısı 5. 11, bu da 9. Bu peynir kalıbının hacmi kaç birim küptür demiş. Arkadaşlar bir peyniri şöyle bakın. Şöyle bir peynir var. Tamam mı? Buradan bir kesim işlemi yaptığınız zaman kaç eşit parça ayrılıyor? 2. Demek ki şunu söyleyebiliriz. 3, 2 tane yaparsanız arkadaşlar bu sefer sürekli 1 artacak değil mi? Daima 1 artısı kadar söyleyeceğiz. Peki kesim işlemi 5 ise o zaman bir ayrıtımız ne olur arkadaşlar? Bir tanesi 6. Burası 11 ise burası 12. Kesim sayısı 9 ise arkadaşlar o zaman ne diyeceğiz? 10. Yani şöyle bir dikdörtgenler prizması elde edilecek. Bakın şöyle.
Bir kenarımız arkadaşlar, bir tane ayrıtımız 10, bir tanesi 12, bir tanesi de 6. İşte benden istenilen budur arkadaşlar. Yani dediğim gibi kesim sayısı arkadaşlar neyse onun bir fazlası kadar. Bunu zaten söyledik. Bakın bir tane peynir var. Biz ortadan böldüğümüzde bir kesim yaptık ama iki eş parça. Daima bir fazlası. Bunun için bunu söyledik. Yani hacim V eşittir 10 çarpı 12 çarpı 6. 6 çarpı 12'den 72 çarpı 10 720 yapar. Cevabımız E şıkkı çıkmış oldu. ABC'de dik yamuk paralellik vermiş. AD 5 santim. Ondan sonra BC 8 santim. Yamuğun alanı bizden istenen katlanmış bir de bu şekilde. Arkadaşlar katlama sorularında katlanılan yerden açıortaydır. Uzunluklar değişmiyor. Eski haline getiriyorum şöyle. Şöyle. Şimdi bakın arkadaşlar burası nereye gelmiş? Burası şuraya gelmiş değil mi? Tamam. Ondan sonra bir de bunlar birbirine paralel ya arkadaşlar. Bakın. Şurası açıortay. Ondan sonra zaten Z kuralı olduğu için burası da açıortay. Ondan sonra devam ediyoruz. Burası kaçtı zaten? Burası 5'ti. Burası da 5. Katlandığı için bu buraya geldi. Burası 5 oldu. Yine burası 5 oldu. Peki o zaman bunlar hepsi eşittir. Bunu söyledik. Devam edelim. Şimdi bana ne demiş arkadaşlar? Demiş ki ABC'de yamuğun alanı. Şimdi bana BC'yi 8 vermişti. EC'yi zaten 5 bulduk. Demek ki buraya kaç kaldı? 3 kaldı. Burası 3. 3, 4, 5. Şimdi alan bizden istendiği için alt taban artı üst taban. 8 artı 5'ten 13 çarpı yükseklik 4 bölü 2. Sadeleştir 2. 26 benim cevabım oldu. Bu soru için cevap B şıkkı çıkmış oldu. Evet değerli öğrenci arkadaşlarım, bu şekilde 7. TYT denememizi sizler için çözmüş oldum. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kolay gelsin. Esenlikle kalın.